Hakan çıkıyor ve yerine 36 yaşındaki tecrübeli isim Emre giriyor.
Oha, 36 mı? Hangi ara 36 oldu ya? Oğlum bayağı yaşlanmışız lan. 36.
Ay baksana, ilkokul arkadaşım evleniyormuş ya. Al, al.
Nasıl ya? O kadar yaşlandık mı ya?
Bu ne ya? 18 bin lira öğrenim kredisi borcu mu? Ya ben bunu nasıl ödeyeceğim?
Ay canım, ben gelemeyeceğim bugün ya. Evet. Ya yarın da benim mesaim var. Hayatta gelemem. Canım ya, ben şu an bir şeye bakıyorum da seni daha sonra arasam olur mu? Oh be, sigortamı da başlatmışlar. Heh.
Benim kuzen de ÖSS'ye giriyordu ya şimdi. Ya dur, o ÖSS değildi ya, OKS miydi? Y neydi? 3 harfli bir şeydi ya, aynen.
Anne, ekmek, yoğurt, deterjandan başka alınacak bir şey var mı?
Yok kızım. Aa dur, para vereyim sana, dur.
Ay maaşım var benim, ayol param var. <laughs>
Alo baba, indim otobüsten, hep aldığınız yerde bekliyorum. Neredesiniz? Ne demek almaya gelmeyeceğim? Ya sen küçük kızını sırf maaş aldı diye artık otobüslerden almaya gelmiyor musun?
Pardon yengeciğim, çok özür dilerim, saygılar.